Herkese merhabalar, yayınıma hoş geldiniz kıymetli arkadaşlar. Kendi kendimize konuşmayalım. Doğrusu neyse onu yapalım. Mono da olsa mono iyidir. Eski plaklardaki tek sestir. İnsan sesine, doğal sese en yakın sestir. Bilmeyenlere duyuralım. Ayrıca azın kıymetini bilmezseniz hiçbir şeyi de başaramazsınız. Dünyada, kainatta, sonsuz kozmosta tek sığınabileceğiniz limanın fiziki altın olduğunu özellikle her videomda belirterek, bunun haricinde para piyasa fonlarıymış, yok borsaymış, yok fonmuş. Orada yaşadığın ülkeye göre hareket edeceksin. Kartal bakışı Amerika'ya bakacaksın. Amerika varken ben Türkiye'de niye fona gireyim, borsaya gireyim? Amerika'da da yaşasam bir şey değişmiyor. Ama orada gene milyonda bir ihtimalim var parayı bulmak için. Yedirmezler hocam. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay toplantısının işte il yönetiminin vesairenin iptal edildiği, ondan sonra kurultay soruşturmasının etkileri olarak görüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapanmasına kadar da gitme ihtimali var. Destekliyorum veya desteklemiyorum. Ben tek bir şeye inanıyorum. Fiziki altına ve gümüşe. Harici Türkiye'de yaşıyorsan ben Türkiye'de borsada neden analiz yapmıyorum? Neden kartal bakışı Amerika üstünden borsa endekslerine hisse bazlı bakıp Birleşik Devletler'de bir kıpırdanma beklemediğimi, negatif seyrin artarak devam edeceği, Amerikan hükümetinin Donald Trump eşliğinde neler yapabileceğini öngördüğüm için Joe Biden döneminin <clears throat> son işte dört senesi harici Sayın Donald Trump'ın son bir senesi, toplamda beş senelik yayın hayatımızda gördüğümüz neyse onu anlatmaya şeref namus sözü verdik. İnandığımız değerler yanılabilirdik. Çok şükür elhamdülillah yanılmadık. Ama Türkiye özeline niye girmiyorsun? Türkiye'den neden bir şey yorumlamıyorsun? Dolar ne olur vesaire. Baba bana bunlarla gelmeyin. <clears throat> Bana <clears throat> altın ne olur? Fiziki altın piyasası nedir? İşte ekran piyasası nedir? O sağ alt, sol alt köşe muhabbetleri. Ben e, her zaman söylüyorum <clears throat> mobil bankacılıktan tabii lan bilmiyorum. Almayı bilmiyorum. Çünkü hiç tenezzül etmedim. O yüzden fiziki öneriyorum. Sebeplerini sıralıyorum. Gümüşün de altının da fizikisi can, gerisi heyecan diyorum. Abone sayıların neden elli bin ve üstüne çıkmıyor? Sen bu kadar anlatıyorsun, tutturuyorsun. Neden kırk sekiz binlerde tırmalıyorsun? Bir, inandığı değerleri savunan adam. <clears throat> İki, ağzı gerçekler dışında laf yapmayan bir adam. Üç, dansözlük yapmayı da bilmediğimiz için, inandığımız değerleri sonuna kadar savunduğumuz için, öngörülerimiz tutarlı ve mantıklı olduğu için maalesef bizim öner, önerilmemiz <laughs> YouTube algoritmaları tarafından engelleniyor. Bu da büyük ihtimalle bir ban yiyeceğiz. Önemli değil. Sonuçta ben üç bin kişiyi beş bin kişiye ulaşıyorum. Her nihayetinde azın kıymetini biliyorum. Burada da azın kıymetini bir zahmet siz bilin. Altta da ben linkimi koydum. <clears throat> Instagram'da da kısa kesitler yapıyorum. Bilgi amaçlı. Çünkü Instagram'ın ortamını, alemini biliyorum. Orada da bir farklılığımız olsun. Bir beklentimiz yok, katılımız yok, matılımız yok. Valla bağışı da engelleyemiyorum. Kimse kusura bakmasın. Ee, çünkü otomatik değil. Siz kendiniz gönlünüzden koparsa bir şeyler atıyorsunuz. Allah razı olsun. Onun haricinde hiçbir e, bir sosyal mecrada e, <clears throat> WhatsApp grubumuz, bilmem ne grubumuz, şu grubumuz, bu grubumuzda hiçbirisi yok. Dümdüz anlatmaya devam ediyoruz. Ses kalitemiz dandik. Görüntü kalitemiz iyi olmalı. İyi ama nihayetinde sesim size net bir şekilde mono olarak ulaşıyor. Nihayetinde ben anlatmaya Allah izin verdiği sürece devam edeceğim. Birleşik Devletler özeline girmeden önce bugün <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti'nde işte bu kurultay davasının falan öncesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm İstanbul yönetimine el koyulması savcılık tarafından bize kurultayında kuvvetle muhtemel iptal edileceği işte garip siyasi gelişmeler Cumhuriyet Halk Partisi'nin aleyhine bir durum. E, nihayetinde bunun borsa üstündeki negatif etkisini gördük. Özellikle e, yani devre kesmeye ramak kala bir destek geliyor ama ciddi de kayıp var. Tüm hisselerde e, genelde ayırt etmeksizin. Bunu belirteyim. Neden borsa ve fon anlatmadığımın da sebebinin yaşadığımız ülke olduğunu, neden Amerikan hisse senetleri, Amerikan endeksleri üstünden e, daha geniş baktığımıza da bir ışık tutar bu olay. E, güven iktisadının olmadığı yerde ben o ülkenin borsasını maalesef ne fon yönlü ne de hisse bazlı anlatamam. Arkadaşlar, Amerikan hükümetiyle <clears throat> bağımsız Fed arasındaki gerginlik had safhada. Amerikan Hazine Bakanı'nın hafiften yumuşatıcı söylemleri, sözleri yumuşatması da pek bir para etmiyor. Amerika'da şu anda konuşulan tek şey bağımsızlığa müdahale. Nihayetinde ben de diyorum ki yemezler kardeşim. Evet, Trump biraz daha fazla bastırıyor. Diğer hükümetler de aynı şeyi uyguluyordu. Bu göstere göstere yapıyor. Düz bir şekilde Fed Başkanı'nı görevden alacağım, onu alacağım, bunu alacağım. Fed Yönetim Kurulu'nun daha sayılır bir hanımefendiydi. Geçen pazartesi günü size bahsetmiştim. Nihayetinde Amerika'da da sular durulmuyor. Dolayısıyla Amerikan dolar endeksinin bugünkü sert yukarı yönlü atağı, Amerikan hükümetinin piyasaya gerginlik korku salmaya devam etmesi. Dolayısıyla dolar Japon yenine karşı bayağı bir güçlendi. Amerika'nın iki yıllık ve on yıllık kısa ve uzun tahvillerinde yüzde bir ve üstünde yukarı yönlü hareketler var. Ons altında size kısa üç bin beş yüz dolar ve üstünde hareketler başlayacak. üç bin üç yüz yetmiş bölgesi kırıldıktan sonra bunu ısrarla söyledim. Çok geçmedi. üç beş gün içerisinde ons altın dört bin beş yüz sekiz dolara kadar yeni bir rekor kırdı. Nihayetinde An itibariyle üç bin dört yüz dolar ve üstündeki hareketler devam ediyor. üç bin dört yüzün üstüne geldiğinde hızlanacağını, üç bin beş yüz dolar ve üstüne geleceğini size izah ettiğim şekilde hareket etti. Ons altın şu an itibariyle bugün <clears throat> iki Eylül saat on yedi sıfır sıfır Amerika'nın saatine göre konuşursak ons altındaki an itibariyle saat karşılığı ons fiyatı tam olarak bu dakikalarda Türkiye saatiyle bir ons altın üç bin dört yüz yetmiş dokuz dolar. Gün içerisinde üç bin dört yüz kırk beş dolara kadar sert bir geri çekilme yapıp ardından toparladı. Peki ons altın üç bin beş yüz direncini tekrar kırdı, kısada kırdı, doğru. üç bin dört yüz yetmiş bölgelerine de oturdu. Bu da bizim ısrarla iddialı bir şekilde üç bin üç yüz yetmiş beş bölgesi de geçen hafta ısrarla üstüne basarak söylediğimiz kelime üç bin beş yüz kısada gelir. üç bin beş yüz sekiz yeni bir rekor oldu. üç bin beş yüz dolardan sekmişti. Yeni <clears throat> dünya rekoru ons altın tarihinde, modern ekonomi tarihinde üç bin beş yüz sekiz dolar rekorunu da egal edip sekiz dolar üstü attıktan sonra bir miktar söylemiş olduğumuz dinlenme, demlenme dönemine girdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Eylül ayındaki faiz indiriminin sıfır virgül yirmi beşte kesin oldu. sıfır virgül elli olma ihtimalinde masa üstü, masa üstünde oldu. Fakat sıfır virgül yirmi beşlik de olsa, sıfır virgül ellilik de olsa bu faiz indirimi gerçekleşecek. sıfır virgül yirmi beş olduğunda piyasalar satın aldı, negatif olacak. O dolar endeksindeki sert yukarı yönlü hareket, iki yıllık tahvillerde ve on yıllıklarda paralel sert yükselişler altın fiyatlarını bir miktar aşağı baskıladı. üç bin dört yüz yetmiş dolarlara kadar çekti ve yeni dünya rekoru da dün gece yarısı saatlerinde üç bin beş yüz sekiz olarak kayıtlara geçti. Peki bundan sonra sert bir aşağı yönlü hareket mi gelir vesaire? Arkadaşlar, Amerikan endekslerinde size teknoloji balonundan düzenli olarak bahsettim. Hatta işte Grok'la kavga ettik dedim, bak bu Grok beni dinlemiyor falan da espriler de yaptık. Nvidia'da son bir haftada yaşanan sert yönlü aşağı yönlü hareketlerin e, devamı, işte kripto paralarda yüzde on, baba paralarda kriptoların baba ilk üçünde ortalaması yüzde onda bir aşağı yönlü hareket geldi. <clears throat> Ons altında üç bin dört yüz yetmiş beş tabanına oturdu. Takribi yüz dolarlık bir kar elde ettik. Peki bundan sonra ne öngörüyorsun? Hocam üç bin beş yüz sekiz kırılamaz bir değerdi. üç aydır bekliyordu. Şimdi üç bin beş yüz doları bir kere gördünüz, sonra avcunuzu yalarsınız, borsaya girin falan diyenler şimdi tam tersiyle karşılaştı. Size Türk borsasının uluslararası piyasalardaki o sert aşağı yönlü hareketler, işte teknoloji balonu vesaire, özellikle teknoloji taraflı hisselerde bu aşağı yönlü sert hareketlerin geldiğini, Oradan Amerika'yı kartal bakışı takip ettiğimiz zaman Türk borsasının farklı ayrıştığını, tüm dünya piyasaları FED kasırgasıyla aşağı yönlü hareket ederken teknoloji tarafında sert çöküşler varken Türk borsalarında genele yayılan bir iyimserlik havası vardı. İşte verdiğini aldı, gel gel yaptılar. Özellikle fon tarafında sağlam paracılara. Nihayetinde neden anlatmadık, o da ortaya çıksın. Bundan sonra ons altının önünü kimsenin tutacağına inanmıyorum. üç bin beş yüz dolar rekorunun tam dört ay boyunca aşağısında kalan ons altın fiyatlarının işte piyasada gel geller melgeller, Amerikan borsasında teknoloji hisselerindeki falan o coşkunun da balon olduğunu, fiyatların piyasaların bir miktar oturduğunu, dolayısıyla kripto paralardaki bu yüzde onluk aşağı yönlü hareketinde bana göre bir alım bölgesi olduğunu, Fed'in faiz indiriminin her halükarda Amerikan piyasalarına pozitif yansıyacağını, Trump'ın da bu işlere yani her an her şeyi yapabilir. Biliyorsunuz ekonomi bilimi aslında sosyoloji biliminin babasıdır. Dolayısıyla sosyolojik olarak toplumu, piyasaları anormal gelen Trump'ın öldürecek kıvama getirip herkesi böyle silkelediği bir ortamda bir anda ellerini çekti. Şu anda e, Amerikan piyasalarında hafiften bir toparlama, yukarı yönlü hareket. Ons altında üç bin dört yüz yetmiş dolar, üç bin dört yüz altmış dolar buralara kadar bir miktar hafiften geri çekilmenin yaşanabileceği faiz indirimi kararını piyasaları nasıl şekillendirecek hocam diyecekseniz, hocam daha bu saatten sonra ons altının belini bükmek diye bir şey yok. Ons gümüşün belini bükmek diye bir şey yok. Bunlar her halükarda faizi indireceklerse parasal genişlemenin adıdır bu. Dolayısıyla endekslerde bir miktar toparlanma, hani verdiklerini ciddi manada teknolojilerde verdiklerini hafiften geri alma gibi durumlar. Amerikan endekslerinde hafiften toparlanma. Bundan olumlu etkilenen DAX, Almanya ağırlıklı e, toparlanma, F T S E, İBEX, Kakaran, Paris, buraların bir miktar toparlanması, İBEX otuz beş İspanya'nın bir miktar toparlanması, teknoloji kırımı geldi yani dünya piyasası. Buralarda hafiften toparlanma. Onlar verdiklerinin yani yarısını alacakları kıvama gelecek. E, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı. E, Fed Başkanı'nın üstündeki baskı azaldı. Adam faiz indirecek. Bu en nihayetinde, en nihayetinde parasal genişlemedir. Nihayetinde ons altın bu parasal genişlemeden nasibini alacaktır. üç bin beş yüz dolar ve üstündeki saatlik hareketler artık kalıcı olacaktır. Parasal genişlemenin, söylemlerin etkisiyle yükseliş ya kademeli yukarı devam edecek ya da sert yükseliş olacak. Ona işte ben diyorum piyasalarla paralel hareket edecek. Bunlar daha da fazla sertleşirse altın fiyatları bir gece ansız üç bin yedi yüz elli dolar an itibariyle gelir. İşte kademeli yükselişler trendi döngüsüne girdik. Trump aşırı sıktı piyasaları. Şimdi piyasalar Avrupa tarafında kademeli yükselişe, <clears throat> Türkiye tarafında işte bu ayrışma bana garip geliyor.
Benim kıymetli takipçilerim bilir. Türk borsası pozitif ayrışıyor ama dünya şelale işte Türk borsasında fonlarında gelgellerin <clears throat> e, maalesef beklediğimiz karşılığını kilitlendi. Dolayısıyla yüksekten alıp düşükten satma dönemi <clears throat> Türkiye tarafında, endekslerde, Amerikan piyasalarında, Avrupa piyasalarında ciddi kayıplar vardı. Zarif naif yükselişler ons altında da üç bin dört yüz dolar üstündeki saatliklerde kalıcı rakamlarla. Çünkü geçen hafta beş gün boyunca her gün video çektik. Ons altında <clears throat> üç bin dört yüz dolar üstü saatlikler gelecek dedik. üç bin beş yüz sekizi gördü. üç bin dört yüz dolar üstü saatliklerdeyiz. Yani nerelere gelebilir? üç bin dört yüz doların altına gelmez. üç bin üç yüz üç bin dört yüz bant aralığında ons altını kilitlediler. Bu bant aralığında üç buçuk ay hareket etti. Ama şimdi üç bin dört yüz dolar bizim aşağıda yeni desteğimiz. üç bin dört yüz dolar üstündeki tüm saatlik hareketlerde ons altında kademeli yükselişler. üç bin dört yüz yetmişler ardından faiz kararının ilanı sonrası gene zarif naif piyasalarla paralel yükselişler. Dolayısıyla e, heyecana kapılmayın. Dolayısıyla e, günlük al-sat işlemleri, borsalar vesaireler falan buralarda <clears throat> psikolojik olarak yıpranmaların önüne e, geçmenin tek yolunun fiziki altın olduğunu da düzenli olarak anlatmamızın bahtiyarlığı içerisindeyiz. Dolayısıyla videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. E, tüm şartlar altın lehine, ons altında üç bin dört yüz dolar üstündeki tüm saatlik hareketler bizi nasıl üç bin beş yüz ve üstüne getirir, üç bin üç yüz yetmiş yetmiş beş bölgelerinde dediysek, an itibariyle ons altında üç bin dört yüz elli dolar, bu da kısa da teknik analiz yapalım. üç bin dört yüz elli dolar üstündeki tüm saatlikler bizi üç bin beş yüz yetmiş beş bölgelerine hızlı da getirir. Güzel bir hafta geçirdik. Keyifliydi, hoştu, esprili sohbetlerdi. Şu anda da keyfim yerinde. Fakat çok ciddi yorgunluğum var. Yoldan geldim biliyorsunuz, memlekete gitmiştim. Yapmam gereken şeyler vardı, düğün vardı, takı taktık vesaire yaptık. Bunları ciddi ciddi yaptık. Ama nihayetinde çok bir şey kaybetmedik. En kısa zamanda takmış olduğum bileziği toparlamanın yollarını arıyorum. Bugün, dün Bismillah dedik, gece yarısı geldim. Ee, mesela çeyrek altında düzenli olarak anlatıyorum. Orada da işte yedi bin T L ne kadar kritik. yedi bin T L'nin üstüne atar, altına düşmez. Keşke altı bin dokuz yüz elliye düşseydi. E, bu iç piyasadaki gerginliğin dolar fiyatlarını yukarı götüreceğini aşikar oldu. Bu ortamda Peki bu dönemde altın alınır mı? Vadeniz üç aysa her zaman söylediğim gibi üç ay sabredip bekleyecekseniz her türlü alınır. Fiziki altın da alınır, gümüş de alınır. Artık şartlar olgunlaştı. Altın demlendi, dinlendi. üç bin beş yüz sekiz dolarla yeni dünya rekoru kırdı. O sekiz doların kırma kıymetini harbiyesini anlıyorum, biliyorum. Dolayısıyla dinlenerek, demlenerek üç bin beş yüz dolar üstündeki saatliklerin kalıcı olmasını bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bana abone olun. Instagram linkini attım. Oraya da abone olun. Beğeniyorsanız like atın. Beğenmiyorsanız bir şey yapın. Alttan yorum yazın. Ama nihayetinde sizin yorumlarınız bizim kırk sekiz bin abone ve üstündeki saatlik, dakikalık, saniyelik, yıllık hareketlerimize imkan tanıyacak. Ben kırk sekiz yaşındayım. Allah ömür verdiği sürece, imkan bulduğum sürece ben çalışan da bir insanım. Dolayısıyla ortamım da çok rahat değil. Hiçbir anlamda rahat değil. Birçok şeye yetişmeye çalışıyorum. Öyle bir imkanım yok yani. Sabah akşam yirmi dört saat oturduğum yerden video çekemiyorum. Ama reel ekonomiye inanıyorum. İçindeyim. Amerika'yı da doğru takip ettiğime inanıyorum. Ülkede yaşanan gelişmeleri de öngörüyorum. Dolayısıyla güzel analizler yaptığıma inanıyorum. Tabii sizin takdiriniz, teşekkürleriniz, beğenilerinizle, aboneliklerinizle. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.